Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Denklemler ve eşitsizlikler ünitesinde bayağı ilerledik. Test ona geldik. Alt başlığımız ne? Mutlak değer üç. Çok yeni bir şey öğrenmeyeceksin aslında. İlk iki testte öğrendiğimiz bilgileri burada öğreneceğiz. Hemen hızlı artık deneme mantığıyla ilerleyelim. Deneme demeyelim ama bil öğrendiklerimizi hızlanalım. Eksi yedinin mutlağı yedinin mutlağı aynı aynıdır. Yani içeri negatifse işaret değiştirir çıkar yedi. Eksi altı. Bak iki tane mutlak var. Buna dikkat et bak. İç mutlak. En dıştaki mutlağı yazarım. Eksi altı negatif olduğu için eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi dokuz. Eksi olduğu için dışarı dokuz olarak çıkar. Dışarıdaki işaret başka ama. Eksi dokuz mutlak. Burası ne oldu? Eksi üç. Eksi üçün mutlağı da artı üçtür. İşaretlere dikkat. Eksi üçün mutlağı üçtür. beşin mutlağı beş ama dışarıdaki eksi ayrı. Eksi dördün mutlağı da dörttür. Burası on. Burası ne olur? üç, dört daha yedi, beş çıkar iki. on bölü ikiden beş çıkar. bir Edirne. Değer ver. Şöyle düşün. Eksi iki ile bir arasında istediğin değeri ver. Fark etmeyecek. İstersen de oluştur. Eksi iki yani şurası sıfır ver. Fark etmeyecek. sıfır verdiğin zaman e, aralığa dikkat et. sıfır artı iki pozitif yapar. Pozitifse aynen çıkar. sıfır eksi birden içeri negatif çıktı değil mi arkadaşlar? Evet. Negatifse eksiyle çarpılar çıkar. Eksi x artı bir diye. Bu bunu götürür. iki artı bir üç cevabımız olur. iki Ceyhan. Biz mutlak değer mantığını anlatmıştık. Mutlağın içindeki sayı dışarıya aynen çıkıyorsa nedir? Mutlağın içindeki ifade sıfıra eşit veya daha büyük olacak. Bak mutlağın içindeki sayı, yani şöyle düşün. B'nin kendisi mutlaklı halinden küçükmüş. Tamam mı? O zaman diyeceğim ki B negatif bir sayı veya sıfırdır. Neden? Pozitif olsaydı şöyle düşünürdüm. Aynen çıkardı. Niye daha küçülsün ki? Değil mi? Şimdi değer verelim. E, sıfır eşitliğini kullanmasan da olur. Bil ama bunu. A pozitif bir sayıydı. Önünde eksi var. Negatif. Yani şuranın tamamı negatif çıktı. O zaman eksiyle çarpılarak çıkar. Ne olur? Artı A diye çıktı. Şimdi A pozitif bir sayı. B negatifti. Önünde eksi geldi. Artı oldu. Artı artı daha buraya artı yaptı. Pozitifse aynen çıkar. A eksi B diye. B negatif bir sayıydı. İşaret değiştire çıkar. Eksi B diye çıkacak. Önünde de eksi var. Artı B'ye döndü olay. Bu bunu götürür. iki A cevap olur. üç Adana. Dördüncü sorumuz iki bin yirmi üç M S B sorusu. Şimdi işaretlere dikkat et. Eğer şöyle olsaydı, hani şu yorum yapabilirsin. Eksi beş artı beş A ile C birbirine zıt işaretli olsaydı mutlakları aynı olacaktı. Tamam mı? Ya da şu eksi beş bu artı altı olsaydı mutlaklarını hesaplayalım. Bunun mutlağı beş, bunun mutlağı altı. A'nın mutlağı C'den büyük oluyor mu burada dediği gibi? Olmuyor. Mutlak değerce büyük demek sayı olarak işaretsiz olarak sayının büyük olmasıdır. Yani diyorum burası sallıyorum beş mi? Bu dört olacak. Bu negatif olduğu için eksi olacak. Mutlağını aldın mı sağladığını göreceksin.
Kapatma yöntemine bakalım. Mesela içinde de B var. B'yi görmeyelim. Öyle değil mi arkadaşlar? Bak A'nın mutlağı C'den büyüktü. Burada daha küçük hale gelmiş. O zaman B pozitif olmak zorunda. Değerlendirmesini yapalım. Mesela buna iki verelim. Hadi yorumunu yapalım. A artı B topladım eksi üç oluyor. Mutlağı üç. Küçüktür. B artı C toplamı altıdan. Başka hiçbir şey olmaz. Sırasıyla A eksi işaretlerini soruyor. B artı C artı. Eksi artı artı diyoruz. dört Denizli. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Bu tarz sorunun da artık formül demeyelim de formüle benzeyen bir artık pratik yolu var. Mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitse içerideki x değerlerinin, yani şuradaki x değerlerinin toplamı nedir biliyor musun? Mutlağın içini sıfır yapan değerin iki katıdır. Burayı sıfır yapan değer dört. iki katı sekiz cevap. Ama neden? Hemen mantığını anlatalım. Mutlak değer bana ne diyor? Mutlaklı bir ifade bir sayı eşitse mutlağın içi ya o sayıya eşittir ya da mutlağın içi o sayının eksilisine eşittir. Buradan sağlayan x değeri pratik olalım. iki bin toplama yapma. iki bin yirmi üç artı sekiz bölü iki. Bu da nedir? Diğer x bir x iki değerleri diyelim. Eksi iki bin yirmi üç artı sekiz bölü iki. E topladığın zaman paydalar aynı zaten. Üstleri de topladığın zaman bu bunu götürür. sekiz sekiz daha on altı. on altının yarısından sekiz. Ama bunu devamlı kurma. Dikkat et. Burayı sıfır yapan değer yani kökün iki katı sağlayan x değerlerinin toplamıdır. beş Denizli. Şimdi şöyle düşün. Burası içerisi ne olmalı ki mutlağı sekiz olmalı? Yani içerisi ya sekiz olacak ya da eksi sekiz. Şurayı inceleyelim. İçerisi sekiz olması için şu içerideki mutlak x eksi üç var ya, bunun dört olması lazım değil mi? Evet. Ya da içerinin eksi sekiz olması için mutlak x eksi üçün eksi on iki olması lazım ki dört ile topladım eksi sekiz yapsa mutlağı sekize dönsün. Ama mutlak değerli ifadenin sonucu negatif olmaz. Buradan kök gelmez. Mutlağın sonucu dört ise içerisi ya dörttür ya eksi dörttür. Yani x eksi üç dediğim ifade ya eksi dört olacak ya da x eksi üç dediğim ifade dört. X buradan ya eksi bir gelir ya da yedi gelir. Sağlayan x değerleri bunlar. Toplamlarını soruyor. yedi'nin eksi bire topladığımda altı cevap olur. altı Bursa. E, iki dışarı mutlak bir şekilde çıkardı. iki x diye çıkardı. Pozitif olarak çıkardı. Negatif de olsa pozitif olarak çıkar. üç tane mutlak x. Bu artı tane mutlak x. Şöyle düşün. Eksi bir katsayı dışarı çıkacak. Bir mutlak x aynen kalacak. Zaten dışarı ifadeleri mutlağı aynı demiştik. Eksi x'in mutlağı aynı. Eksi mutlağı aynı. Önündeki işarete dikkat et, kafan karışmasın. Eşittir otuz. iki tane mutlak x. üç tane daha beş. altı tane daha on bir. Bir tanesini çıkar. on tane mutlak x eşittir. Evet, otuza eşit. Doğru. İşlem hatası yapmadık umarım. beş, on bir, on. Doğru. O zaman mutlak x eşittir üç. Neyin mutlağı üçtür? Eksi üç veya üç. Sağlayan x değerleri bu. Çarptığın zaman da eksi dokuz aranılan değer olur. yedi Denizli. Edirne pardon.
İşte burada sazana düşürülebilecek bir soru. Biz ne demiştik? Mutlaklı ifade mutlaklı bir ifade eşitse ya aynı birbirinin aynısıdır ya zıt işaretlisidir. Ama bir mutlaksız bir ifade eşitse yine aynısını uygulayacağım. Sonunda ne diyeceğim biliyor musun? Yazdığım değerleri şuraya yazdığımda sonuç pozitif olmalı. Ya da sıfır. Neden? Bu mutlağın sonucudur. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ben diyorum ki şu iki x artı altı ifadesi mutlaklı bir şeyin sonucu mu? O zaman negatif olamaz. Değil mi? Sıfıra eşit veya daha büyük olacak. Yani bulacağım x değerleri eksi üçten daha büyük olacak. İki tarafı da üçe böldüm. Bu yorum yapalım. Şimdi o zaman artık basit kuralımı uygulayayım. Mutlağın içi ya dışarıyla aynıdır. Yani beş, beşin mutlağı beş eşittir gibi. Ya da mutlağın içindeki ifade dışarıdakinin eksilisine eşittir. Buradan x ne olur? dokuz. Pardon. İşlem hatası yapmayalım. X buradan ne çıkar? Eksi dokuz. Eksi üçten büyük olacaktı. Eksi dokuzu alamam. Buradan da üç x eşittir eksi üçten ne oldu? X eşittir eksi bir. Eksi üçten büyük olduğu için sal alabilirim. Sağlayan zaten bir tane x değeri var. Onda toplamı eksi bir olur. sekiz Adana. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sayı doğrusu üzerinde bir gerçel x gerçel sayısının altıya olan uzaklığı eksi üçe olan uzaklığının iki katıdır. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı. A'nın B'ye olan uzaklığını biz şöyle anlattık bak. Dikkat et, harf harf şiir gibi. A'nın B'ye olan uzaklığı. O zaman düşünüyorum x'in altıya olan uzaklığı. Tamam, eşitmiş. Eksi üç, x'in eksi üçe olan uzaklığı. Bak x'in eksi üçe olan, olan kelimesini negatif olarak ifade etmiştik. Olan uzaklığı bunun iki katına eşitmiş. Şimdi düzenli yazalım şu karşıya. Mutlak x eksi altı eşittir. Burası x artı üç. ikiyi dışarı atabildiğimiz gibi içeri de atabiliriz. iki x artı altı eşittir. Bu düzenleme yaptıktan sonra işlemler kolay. O zaman diyorum ki mutlak değerli bir ifade, iki ifade birbirine eşitse ya içerileri aynen eşittir ya da birisi hangisi olduğu fark etmez. Diğerinin eksilisine eşittir. Buradan ne çıkar? X eksi on iki sağlayan bir tane x değeri bu. Bu da üç x eşittir sıfırdan bir de sıfır sağlayan x değerleri. Bunların toplamını soruyor. Eksi on iki cevap olur. dokuz Adana. on. Şimdi yorum. X mutlak x x'ten büyükmüş. Yani x'in kendisi mutlaklı halinden daha küçükse o zaman ben diyorum ki x sayım negatif veya sıfırdan küçük. Pardon. sıfır veya sıfırdan küçük. Pozitif olamaz. Pozitif olsa üç gibi bir sayıyı düşün. üçün mutlağı üç. Kendisi de üç. üç üçten büyük olamaz. Tamam. E, hatta eşit de olmadığına göre sıfır eşitliğini de alamıyorum. Değil mi? Bak sıfır versen sıfırın mutlağı sıfır büyüktür sıfır olabilir mi? Negatif bir sayı. Eksi beş ver. Eksi beşin mutlağı beş büyüktür kendisinden gibi düşünüyoruz. Şimdi Mutlaklı bir ifadenin sonucu kendi sayı eşit veya daha küçük. Yani o zaman şöyle tersten de düşün. Y sayısı büyüktür mutlak y'den. Öyle değil mi? O zaman benim y sayım ya sıfıra eşit ya da daha büyük olacak. Negatif bir sayı da bunu sağlayamaz. Değil mi? Eksi beş ver. Eksi beşin mutlağı beş. beş eksi beşten küçük eşit değildir. Eşitlik var ama bunu unutmayalım arkadaşlar. Tamam. Seni de bulduk. Mutlaklı kendisinden küçük. Diğer mantıkla şöyle diyebilirsin. Z büyük eşittir mutlak z'den. Negatif bir sayı verdi mi bunu sağlayabilir misin? Sağlayamazsın. Z dediğin ifade sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olmalı. İstersen bir deneme yapabilirsin. Devam edelim. Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Sıfırdan küçüktür diyor x. Bak bu kesinlikle doğru. X çarpı y sıfırdan büyük müdür? Hayır. X negatif bir sayı. Y'nin sıfırdan büyük, bu çarpımın sonuçtan şeyden sıfırdan büyük olması için y de negatif olacak. Bak y garanti sıfır değil. Şey negatif değil. O belli. Ya sıfır ya büyük. O zaman bu kesinlikle yanlıştır. X ile y'nin çarpımı hiçbir zaman sıfırdan büyük olamaz. on Bursa. Klasik mantık. İki tane pozitif sayının sonucu negatif sıfır olduğu zaman, daha doğrusu negatif olmayan sayının iki de sıfır olmak zorunda. Yani mutlağın içi sıfır olacak. A eksi B iki B sıfır ise A iki B, B'nin iki katına eşit. Ya da B eksi üç C eşittir sıfır ise B eşittir üç C diyebiliriz. Şöyle bir mantık yapalım. Hepsini C cinsinden yazalım. C C'dir zaten. B C'nin üç katına eşit. üç C. B yerine üç C yazarsan A'da altı C çıkar. Şimdi hepsi tam sayı olduğuna göre bakalım. A bölü C oranı altıdır. A altı C idi. C de C idi. Sadeleştir altı. Bu doğru. bir doğru bir olacak. Bir normalde şıklar atarım. Geliyorum, devam edelim. Toplam en az ondur diyor. Topladığın zaman on C. Dikkat edin, A, B, C'nin de tek tek her biri pozitif tam sayı olduğuna göre C küsürlü bir sayı olamaz. E o zaman en az bir veririm. Toplamları da en az on olur. Bu da doğru. Çarpımlara en az yirmi dört diyor. Çarpımların ne olduğunu bilmek için C yerine bir veririm. Bu altı üç, bu altı üç ve birdir. Çarpımlara en az on sekizdir. Ama bana yirmi dörttür diyor. Bu yanlış. Hangileri doğrudur? bir ve ikinin doğru olduğu ortaya çıkıyor. on bir Ceyhan. Baba. Şunu dışarı alabiliyorduk. Eksi üç, üç diye çıkıyor. üç mutlak x eksi beş. Dikkat edin. Bir mutlaklı ifade eşitse, bak içerideki mutlaktan bahsediyorum. Onu boyamak daha iyi olacak çizmekten ziyade. En içteki mutlakta karışmasın. Bir mutlak değerli ifade eşitse ya o en içindeki kısmı aynen eşittir ya da bu ifade içerinin eksiğine çarpılmışına eşittir. Tamam. iki mutlak x eşittir sekizden mutlak x eşittir dört. Sağlayan x değerlerim eksi dört ve artı dört. İki tane buradan geldi. Zaten cevap çıktı ama devam. dört tane mutlak x eşittir iki. Mutlak x eşittir bir bölü iki. Buradan sağlayan x değerlerim eksi bir bölü iki veya bir bölü iki. Hani sağlayan x değerlerinden birini soruyor. Eksi dört dört. Eksi bir bölü iki bir bölü iki. Şıklarda oran eksi dörttür. on iki Denizli.
Gelelim buraya. İkili deneme dediğim bir gidişat var. M ve N falan falan. Şimdi diyor ki N'nin eksi iki olan uzaklığı. Bak ne dedik? N'nin eksi ikiye olan uzaklığı eşittir M. Bu bunu pozitif yapar. Mutlak N artı iki eşittir M. Şu yorumu yapabilir miyim ben? M dediğim ifade bu mutlağın sonucu. O zaman M negatif olamaz. Kenara not düşeyim. Sıfıra eşit veya daha büyük olmalı. M'nin üçe olan uzaklığı, M'nin üçe olan uzaklığı eşittir iki N. Onu da buraya yazayım. M eksi üç eşittir iki N. Bu iki N sıfırdan büyük olmak zorunda. Eşit veya büyük. Çünkü mutlağın sonucu ikiye de bölersem ne dediğim ifade de sıfır veya sıfırdan büyük olacak. Negatif gelemez. İki mutlağı da inceleyelim şimdi. N artı iki M'ye eşitse M dediğim ifade ya mutlağın içine aynen eşittir ya da M mutlağın içindekinin eksine çarpılmışına eşittir. Burada da aynı mantık. iki N bu mutlaklı ifade eşit ya. iki N ya mutlaklı ifadenin aynen kendisine eşittir ya da mutlaklı ifadenin eksiğine çarpılmışına eşittir. İlk çapraz sorgulama yapacağız. Burada da iki ihtimal, burada da iki ihtimal. Mesela bu şartı kabul edip hem burada hem burada deneyeceğim. Bu şartı kabul edip hem burada hem burada deneyeceğim. Zaten birden fazla sonuç gelmeyecek çünkü M'yi net sormuş. Bunu kabul edeyim, yerine yazayım. M yerine N artı iki burada yazayım. N artı iki burada yazayım. Önünde eksi var. iki N eşittir N eksi birden. N ne çıktı buradan? Eksi bir. O zaman olmaz. N pozitifti. Yani bunu burada kabul ederek alamazsın. Buraya kabul edelim. iki N eşittir. M yerine N artı iki yazdık. Önünde eksi var ama. Eksi N eksi iki artı üçten. üç N eşittir birden. N eşittir bir bölü üç geliyor. Ee, bir hata yapmadıysak. N bir bölü üç. Tamam, M'yi de bulalım. N yerine bir bölü üç yazarsan M ne çıkar? yedi bölü üç. Diğer şıkkı ilgilendir, e, değerlendirmeye gerek kalmadı. M'nin pozitif olduğu değeri buldum. Bak on üç Edirne. dokuz A sınıfının matematik sınav puan ortalaması X ve Dilara'nın puanı elli dörttür. Dilara'nın aldığı puan ile sınıf ortalaması arasındaki puan farkı yirmiden fazla değildir ifadesi. Şimdi A'nın B'den farkı B'nin A'dan farkına eşittir. Mutlak değer mantığıyla bunu anlatmıştık. O zaman şöyle düşünelim. Çünkü bazı öğrenci doğru bulup e, şekle takılacak. Sınıf ortalaması X. Dilara'nın puanı elli dört ise arasındaki fark mutlak değerce neymiş? yirmiden fazla değil. Yani yirmiye eşit veya yirmiden daha az bu fark. Şöyle de yazabilirdi şıklarda. Birbirine zıt işaretlisi olan ifadelerin mutlağı aynıdır ya. X eksi elli dört yerine elli dört eksi x küçük eşittir yirmi de yazabilirdi. Aynı şey. Şıklara bak, eşitliklere dikkat edersen cevabı bulursun. on dört Edirne. E biz mutlak değeri kaldırmanın pratik yolunu sana söyledik defalarca. Mutlağı kaldırmak istiyor musun? Kaldır. Üst sınırın eksilisini aşağı yaz. Eksini. Her tarafa m ekle.
M eksi n küçüktür. X küçüktür. M artı n eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? M eksi n, M artı n açık aralığı. Bak alt sınır bu. Üst sınır da bu. Yani M eksi n dediğim ifade beş. M artı n dediğim ifade dokuz. E taraf tarafı topla. Bu bunu götürecek. iki M on dörtten M yedi. M yedi yazarsan N'de iki çıkıyor. Uzatmaya gerek yok. on beş Adana. Şimdi aşağıdaki sayı doğrusunda x, y, z sayıları verilir. Y ve z ile sayılarının sıfır olan uzaklıkları eşit. Yani ne demektir? Mutlakları eşit. E, bir, biri negatif biri pozitifse yani şöyle söyleyebilirsin. Bu eksi iki, bu da artı iki olacak. Bu da x de y'den küçükse eksi üç gibi bir sayı. Bunları ne olarak veriyorsun? İşareti belirleyip mutlak değerin dışında nasıl çıktığını incelemek için. X ne z'nin toplamı eksi üç ile ikiyi topla eksi bir. Yani bunun için negatif çıktı. Y eksi z. Y eksi iki idi. Z iki idi, önüne eksi geldi. Eksi iki negatif oldu. Bu içerisi. Onu bulmak yeterli. Z iki. X eksi üç önüne eksi geldi. Artı üç topladım mı beş. Yani içerisi pozitif oldu. İşte bunlara dikkat. Eksi yine çarpılarak çıkar. Eksi x, eksi z. Eksi yine çarpılarak çıkar içeri negatif olduğu için. Eksi y artı z. Dikkat et. Aynen çıkacak. Tamam, pozitif de önünde eksi var. O eksiyi dağıtıyorum. Eksi z artı x. Bu bunu götürür. Bu bunu götürür. Bak. Eksi y eksi z aranılan cevap olur arkadaşlar. on altı Bursa. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.